Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Minecraft'ta hayatta kalacağız. Ama tek şey var. Ve arkadaşlar, amacımız bugün ve şey dokunmamak. Amacımız bugün toprak bloğuna dokunmamak. Evet. Evet, eğer elime alırsam yoksa ben bu oyundan çıkmak zorunda kalırım. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümü de gelecek. Ve arkadaşlar, ayrıca yeni bölümde neler yapacağız? Bugün yeni bölümde trolleme videosunu çekeceğiz. Lütfen kanala abone olun. Evet. Evet arkadaşlar. Önceki videoda savaştığımız buradaki kule Berk'indi. Ama Berk hile yaptı ve görünmez iksirini içtiği için ona her 10 tokat olsun, her 10'a 1000 eksi, her Berk'e 30 eksi olsun arkadaşlar. Çünkü Berk hile yaptı. Biliyorsunuz ki Berk'i asla affetmeyeceğim. Hile yapsa ne yazar, ben de onu gördüm. Hileci ya. Şuna bak şuna. Bir de kendini zeki zannediyor Berk. Arkadaşlar, Berk'in kusuruna bakmayın. Yani <clears throat> elmas çalma videosunu çekiyorduk. Haberimiz vardı. Yani Berk çok hileci. Seni asla affetmeyeceğim Berk. Hile yaptığın için o yüzden ömür boyu savaşa katılamayacaksın. Ve Mert'le biz savaşacağız. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Berk'i affetmeyelim diyenler like atsın, olur mu yani? Bana ne artık? Artık bana ne? Adam akıllı olur Berk.
Yani ben kaç defa uyarmıştım onu. Görünmez iksiri içme dedim. Bence de arkadaşlar Berk'e inanmayın. Bence bana inanın. Önceki videoda ve Berk'in işini bitireceğim arkadaşlar. Bana neler yaptı ve hile yaptı. Ve ben bunu kabul etmiyorum. Siz de kabul etmeyin yani, hilecinin teki sonuçta. Ulan Berk, sen bittin koçum, sen bittin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben şu an hangi moddayım biliyor musun? Envanter koru moddayım. Bir daha bir tane daha modum var. O da hangi mod var ben biliyor musunuz bende? Bir de arkadaşlar bende envanter koru var. Bir de şey var. Huzurlu modu var. Huzurlu mod sayesinde canavarlar gelemez arkadaşlar. Çünkü ben yasakladım. Tabii koçum. Canavarları öldürmek çok kolay. Artık bir daha madene filan milan gelemeyecekler. Bana inanın arkadaşlar, çünkü ben şimdi odun kazıyorum. <coughs> Evet, kazdık. <coughs> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki hilede yapmak yok. Artık buraya hile kullanamıyorum. Buraya hile yazmayacağım çünkü eğer yanlışlıkla hile yaparsam, hile yazarsam kaybederim. Arkadaşlar bu arada buraya 1000 elmas da yazabiliyoruz ama ben yine de yazmayacağım. Yani arkadaşlar kanalıma abone olun. Arkadaşlar şu anda isterseniz size de komut bloğu yapabilirim. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta önceki videoda da komut bloğu yapacağım arkadaşlar. Oha. Oğlum ben hilecinin teki değilim ya. Bu nedir arkadaş? Tamam. Arkadaşlar huzurlu mod sayesinde ve artık ölmeyeceğim. Ve yaşamaya devam edeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dit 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 dit. Crafting table'ımızı yapalım. Bir de çubuk yapalım. Oha lan, odunum bitti. Evet, kendime böyle bir kazma yapacağım. Ve acilen taş kazmam lazım. <clears throat> Aa, dur bir saniye, huzurlu mod yapmış mıyız? Oha, huzurlu mod. Huzurlu mod nerede? Huzurlu. Huzurlu mod. Kolay moda geçtim. Huzurlu mod yaptım. Huzurlu mod sayesinde artık beni hiç kimse öldüremez.
Crafting table'ı şuraya koyalım. Ve eşyalarımızı yapmaya başlayalım. Heh, tamam, bana bu kadar yeterdir. Şimdi bizim acilen ve demir toplamamız lazım. Evet, yanlış duymadınız. Au. Bu. Demir toplayalım. Oha lan, 2 tane demirim oldu. Abicim var ya, bu maden çok iyi. Oha. <clears throat> Aha dur bir saniye, şunları alalım. Bunları alalım. Bunlar bizim için çok değerli çünkü tuzak yapacağım. Burası bir tuzak. Tuzaksa ne yazarsa da tuzak. Abi oha. Arkadaşlar keşke hile kullansaydım ama yapacak bir şey yok, hile kullanamıyorum. Yani siz yasaklayın yani bu hile kullanmamı. Hile kullanamıyorum oğlum. Lan var ya, keşke hile kullanabilseydim. Allahu Ekber. Oğlum iyi ki pro oyuncuyum he. Pro oyuncu olmasaydım noob'a dönerdim. Ben zaten noob değilim ki, proyum. Evet, bunları alacağız ve sonra kolay moda geçeceğiz. Bakalım kolay modda neler yaşanacak. Evet. Önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Oha, bunlar çok tehlikeli. Oğlum eğer kolay moda geçersem ölmem. Oğlum ben var ya çok zekiyim he.
Arkadaşlar bu arada Mert'i öldürmeye çalışacağım. Yakında. Tabi biz düşmanız. Allahu Ekber. Oha. Aha, madenden nasıl çıkacağım? Oğlum burası çok korkunç. Oğlum bak bir tane adam gelir burada altına işer ya. Hayret bir şey. Arkadaşlar demir topluyorum. Kanalıma abone olun. Yok bir şey. Lan. <clears throat> Arkadaşlar kızmayın ama izleyici moda geçmek zor. Ulan senin ben. Oğlum biri bana tuzak kurmuş. İzleyicilerim yoksa siz mi kurdunuz? Kanalıma abone olun. <clears throat> Madene gideceğim. Evet, yanlış duymadınız, madendeyim. Var ya, maden çok iyi ya. Maden olmasaydı durumlar çok kötü olurdu. Ve demirler de bizim için çok değerli çünkü zırh yapmamız için. Aha daha ben nereye çıkacağım?
Aklıma bir fikir geldi. Şöyle çıksam. Nupade. Nup nupade. Niye sıkıştım ben lan buraya? O kadar oha lan. Lan oğlum resmen. Abicim ben var ya burada hayatta kalırım lan. Haydi bakalım demet atalım, hepimiz atalım, drift atalım lan. Haydi bismillah. Dayan. Ah. Hadi lan hadi. Ah. Oh be, dayandım. Arkadaşlar demek ki hile yapmıyormuşum. Demir toplamak da iyiymiş. Arkadaşlar aslında iyi oldu da. Oha lan, benim acil meşale yapmam lazım. Neyse. Dur şuralardan geçeyim. Ulan oğlum bu taş sayesinde geçebilirim he. Aslında da. Tamam. Demek ki ben zeki bir proyum. Heh, tamam şunu da kırak.
Abi ben ölmek istemiyorum. Vallahi ben kendime şey yapacağım. Aa dur. Oha 44 tane demirim oldu. Hayret bir şey. Arkadaşlar meşaleler benim için çok değerli. Lan az daha crafting table'ım düşecekti. Oh Allah'tan düşmedi. Acilen dikkat etmem lazım arkadaşlar ve ben buraya güvenli bir yer yaptım. 3 deyince suya atlayacağım. Koşun, hakkını helal et, ben kaçak. Arkadaşlar aslında atlamama gerek yok. Oo. Oha. Lan oğlum oha, lacivert taşı. Abi lacivert taşı. Ulan. Ulan oğlum öküz gibi kosmam bitecek he. Eküz değil de öküz.
Oha, harbiden su var. Ulan Adem bal badem. Zekini kullandım bal badem. Arkadaşlar madeni araştırmamız lazım. Biliyorsunuz ki her yerlerde yaratık olabilir. Evet, tamam. Kendimize şöyle bir şey yapacağım. Şimdi demirimi alayım ve şunu şuraya koyayım. Tamam. Oha lan. Tekrardan taş kazma yapmam lazım. Bunlar işime yarar. Arkadaşlar meşale şu an benim elimde. Ama amacımız elmas bulmak. Lan oğlum elmas nerede? Vallahi koş artık ben dayanamıyorum he. Arkadaşlar amacımız demir toplamak ve 64 tane demirimiz olacak. Oğlum biz keko gibi geziyoruz ya. Hadi be kırıl. Oh be. Solan da be. Oh be. Oh be. Solan da. Şu demiri bulduk da. Çok yoruldum ya. Koş bak. Oha. Dur demir. Oha oğlum. Neredeyse zengin olacağım. Tabii zengin olmamız için ve kendimize demir set yapmak lazım.
Oh be, iyi ki envanter kolu yaptım he. Madene indik. Evet, acil bize kömür lazım. Arkadaşlar amacımız kendimize ev yapmak çünkü evimizde doğacağız. Evet, artık kendime şöyle bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Şimdi arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Hoşça kalın ve bay bay.